Olman lazım. Yani daha radikal. Mesela şeyi söyleyebilmen lazım. Ya kardeşim yirmi sekiz, biraz önce hocam söyledi ya, yirmi sekiz Şubat'ta başörtülü kızlar üniversiteye alınmazken onların rahat edebileceği bir üniversite kurmak mantığıyla şehir üniversitesi kuruldu. Ya o üniversiteyi yok ediyorsun. yirmi sekiz Şubat'ın çok ötesine gidildiğini, Müslümanlar açısından Türkiye'de yirmi dokuz Şubat'ın yaşandığını söylemesi lazım. yirmi sekiz Şubat'tan çok ötedeyiz. yirmi sekiz Şubat'ta üniversiteli kızlar, başörtülü kızlar üniversiteye giremiyor. Başörtülü asker anneleri yemin törenine giremiyor. En çok kullandıkları iki argüman.
Ama doğru.
Ya başörtülü askerlerin, annesi başörtülü olan askerlerin tamamı hapiste. Bir kısmı yurt dışına kaçtı, bir kısmı kaçarken öldü. Üniversiteye gireme, giremeyip de A K P döneminde üniversiteye giren o başörtülü kızların yarısından fazlası tutuklu şu anda. Hem de çocuklarıyla tutuklu. Yani A K P'den kopacaksınız. A K P'nin bir kitlesinden oy isteyeceksiniz de bunları söyleyemeyeceksiniz. Niye bana FETÖ'cü derler? Ya ne derlerse desinler. Zaten sana demediklerini bırakmadılar ki üç yıldır. Doğu Perinçek'in A K P'yi desteklemesi çok mantıklı abi.
Çok... Kemal Bey, buradan çıkışta biz nereye gideriz onu düşünüyorum ben şu an.
Ben, ben Ulu, Doğu Perinçek gibi bir ulusalcı olsam, e, hani laikliğin çok ötesinde, e, Nazi noktasında bir seküler olsam, AK Parti'den başka hiç kimseye oy vermem. Hiç kimseye oy vermem. Tayyip Erdoğan'a taparım muhtemelen. Ve bütün İslami oluşumlar ya yozlaştı, devlete bağlandı. Yani devlet dediğim aslında parti devleti. Diyanetin içi tamamen boşaltıldı. Şu anda Doğu Perinçek iktidara gelse, Doğu Perinçek iktidara gelse A K P'nin bu son özellikle üç dört yıldır yaptığı uygulamalar sayesinde elinde o kadar güzel veriler ve e, güya hukuki olan kanuni yapılmış işlemler var ki emsaller. Allah diyenin kellesini alsa kimse ses çıkartamaz.
Evet.
Anladınız mı? İşte A K P'nin İslamcı kesime zararı bu. Davutoğlu anlatacaksa, eğer İslamcı dindar bir kesimden oy almak istiyorsa bunu anlatacak.